Allah'ın sevgisini kazanmanın yolu, Allah'ın affı ancak affetmekten geçer. Seni Allah'ın affetmesini istiyor musun? O zaman sen de insanları affedeceksin kardeşim. Bil ki Allah dostlarının özelliği affedici olmalarıdır. Bir insan Allah'ın dostu olmak istiyorsa affeden bir kalbe sahip olması gerektiğini bilmesi lazım. İyi de abi yani ben şimdi falancayı nasıl affedeyim? O falanca var ya bana şunları yaptı, bunları yaptı. <laughs> Abi doğrudur. Yapmıştır, adı üstünde işte. İnsan yapar, insan hata sahibidir, insan kusur sahibidir. Herkesten sen harika olmasını bekleyemezsin. Sen öyle olman lazım ki insanları kusurlarına rağmen onları, bak o kusurlara rağmen o insanlarla iyi geçineceksin. Adam odur ki insanları harcamaz. Hatalarıyla insanları silme. Ha şu var ya bir hata etsin. Dur ben onun bir hatasını bir göreyim. Hata ettiğini gördüğüm zaman onunla bir yollarımı ayırayım. Olmaz abi. Sen bir kere insanlara hayırlı bakamıyorsun zaten. Sen insanlara hayırlı bak, güzel bakmaya çalış. İnsanların kusurlarını araştırma, insanların eksiğini araştırmaya çalışma. İnsanları olduğu gibi kabul etmeye çalış. İnsanları hatalarına rağmen kabul etmeye çalış. Affeden kul bilmeli ki Allah da o insanı affedecektir.